Technopat'tan herkese merhaba, ben Emin Çıtak ve karşınızda PlayStation beş. Sony'nin on nokta yirmi sekiz teraflopluk grafik gücü sağlayabilen yeni canavarı aynı zamanda boyutlarıyla da dikkat çekiyor. Şu ana kadar çıkan tüm PlayStation konsollarından daha büyük ve daha ağır. Ayrıca PlayStation beş fütüristik tasarım hatlarıyla cesur bir çizgiye sahip. Ama tek iddialı olduğu alan cesur tasarım hatları değil. PlayStation beş sahip olduğu A M D R D N A iki mimarisi sayesinde Ray Tracing desteğine, on altı gigabayt belleğe, özelleştirilmiş sekiz çekirdekli işlemciye ve süper hızlı N V M E S S D'ye sahip. PlayStation beş bu donanım özellikleriyle sekiz K çözünürlük ve yüz yirmi hertz'e kadar tazeleme hızı sunabiliyor. O zaman gelin kas gücü bakımından PlayStation dört Pro'nun iki katından daha güçlü olan PlayStation beşe yakından bakalım. Hatta çok yakından bakalım. Daha da yakına gelelim. Evet, PlayStation beşe yeterince yakından bakarsanız şirinleri bile görebilirsiniz.
I'm running out of time, every day goes by so fast. And every moment counts, baby, I don't wanna miss a thing. We can sleep under the stars, we can sleep under the stars, or hang out in hotel bars, driving somewhere in your car. We can sleep under the stars, we can sleep under the stars, under the stars.
Uzun süredir beklediğimiz yeni nesil oyun konsolları sonunda piyasaya çıkıyorlar. Yeni nesil oyun konsolları aralarında rekabet ede dursunlar. Bizim bugün konumuz PlayStation beş ve onun yapabildikleri. İncelemeye normalde DualSense'le başlamak istiyordum ama cihazın birçok özelliği hakkında pek çok video yayınlandı. Bu yüzden asıl merak ettiğiniz konulara hızlıca geçelim. PlayStation beşin arayüzü ve merakla beklenen kardeşlik özellikleri. Arayüz açıkçası son derece sade. Artık P S N hesabınızı girmek için yenilenen mobil uygulamada oturum açmış olmanız yetiyor. Yani tek yaptığınız bir Q R kod okutarak P S N'e bağlanmak, ardından da konsolunuzu kullanmaya başlamak. Ve ana hesap olarak belirlediğiniz PlayStation beş konsolunuza uygulama üzerinden oyunları kolaylıkla indirebiliyorsunuz. Hatta bu oyunlar hem oynanmaya hazır olduğunda hem de tamamen indiğinde mobil olarak bildirim sağlanıyor. Ve ana menünün kendisine gelirsek son derece keskin, güzel ve sonunda yağ gibi akıyor. Ana menüde dört K çözünürlüğün etkilerini hissetmeye başlıyorsunuz. Çünkü görüntüler gerçekten muazzam görünüyor. Ben ekstradan kayıt almak için PlayStation beşi bir de bin seksen p'lik bir monitöre bağladım. Aradaki görüntü arasında dağlar kadar fark var. Diğer taraftan ana menüde sadece dokuz oyun gösteriliyor. Eğer destekliyorsa her oyunun teması da arka planda çalışıyor. Bu hoş ve sade bir eklenti. Normalde biz temalar uyguluyorduk PlayStation dörtte. Şu anda PlayStation beşte bir tema sekmesi görmedim. Menüler tarafında böyle bir şey yok. Ki konsolun şu anki dizaynı, şu anki arayüz dizaynı da Farklı temalara ne kadar destek veriyor açıkçası ilerleyen dönemlerde belki arayüzü farklılaştırabilmek ve özelleştirebilmek mümkün olacak. Ama tüm oyunlarınızı PlayStation dörtte olduğu gibi ana menüye almaya şimdilik izin verilmiyor. Ayrıca oyunlarınızı yine şimdilik kategorize edemiyorsunuz. Menüler ve menüler arasında geçişler inanılmaz hızlı. Sade bir tema olmasına karşın son derece güzel çalışıyor. Bunu sonunda sağlamış olmaları son derece güzel. Bu söylediğim basit gelebilir ama aslında hiç basit değil. Daha önceden de olan bir özellik ama yine de merak ettiğinizi biliyorum. Eğer PlayStation dört ve PlayStation beş aynı ağa bağlıysa rahatlıkla verilerinizi PlayStation beşe aktarabiliyorsunuz. Eğer daha hızlı bir aktarım istiyorsanız da Ethernet kablosuyla iki cihazı birbirine bağlayabilirsiniz. Kayıt dosyaları hem PlayStation dört hem de PlayStation beş için ayrı. Buradan geriye uyumlulukla denediğim hiçbir oyunda sorun yaşamadım. Elbette çıkış gününe deneyebildiğim oyun sayısı sınırlı olduğu için ben PlayStation dörtteki kayıtlarımı taşıyarak kendi oyunlarıma devam etmek istedim. Elbette kütüphanemde üç yüzden fazla oyun olduğu için bunları tek tek denemem pek mümkün değil ama şu ana kadar denediğim hepsinde başarılı oldum. God of War'ı aktardım, başarılı oldum. Red Dead'i aktardım, başarılı oldum. Sekiro'da başarılı oldum. Yani sistem çalışıyor. Merak edilen P S Store ve P S Plus sayfaları da yenilenmiş. Çok hızlı, çok akıcı çalışıyorlar. Ben normalde PlayStation'ın arayüzünden hiç oyun satın almıyordum. Genellikle oyunlarımı tarayıcı üzerinden bilgisayardan satın alıyordum. Artık çok rahat olmuş. Hızlı bir şekilde kendi kartınızı tanıtarak alışveriş yapabiliyorsunuz. Eğer P S Plus üyesiyseniz P S dört döneminin çok sevilen pek çok oyunu da P S beş için indirilebiliyor. Bunları kütüphaneye eklediğinizde aynı şekilde PlayStation dörtte de oynayabiliyorsunuz. İşin güzel yanı bunları PlayStation beş kütüphanenize eklediğinizde otomatik olarak PlayStation dört kütüphanesine de ekleniyor. Kontrol merkezi ise son derece güzel olmuş. Oyundayken, bir şeyler izlerken veya tarayıcıdayken P S tuşuna bir kez bastığınızda kontrol merkezi açılıyor. Burada ana menüye dönebilir, bildirimleri kontrol edebilir, oyun merkezi üzerinden arkadaşlarınızın çevrim içi aktivitelerini takip edebilir veya gruplara katılabilirsiniz. Ses çıkışlarını ayarlayabilirsiniz, mikrofon ayarlayabilirsiniz, bağlı aksesuarlarının durumunu kontrol edebilirsiniz, profil sayfanıza bakış atabilir veya konsolun güç ayarlarını yapabilirsiniz. Bitti mi? Bitmedi. Ek olarak bunlar yetmediyse bu merkezi özelleştirebilir ve daha farklı ağ gibi ekstradan yeni menülerde ekleyebilirsiniz. Gerçekten kullanması son derece rahat, son derece uyumlu ve güzel olmuş. Ve Share tuşunun işlevi de değişmiş. Kısa yollar her zamanki gibi ayarlanabiliyor ama genel işlevsellik anlamında harika olmuş. Bir kere bu menü Share tuşuna bastığınızda anında açılıyor. Yan taraftan değil alt taraftan açılıyor. Burada isterseniz son bir saati kaydedebiliyorsunuz. İsterseniz de on beş dakikayla otuz dakika arasında istediğiniz uzunlukta video kaydı alabiliyorsunuz. Bu neden önemli? Şimdi biz önceden ta ana menüye dönüp ayarlar kısmına gelip buradan paylaşım ve ayarlar menüsünü açıp ister on beş dakika, ister beş dakika, ister altmış dakika olarak son zamanda alınacak video kaydının uzunluğunu ayarlayabiliyorduk. Şimdi böyle bir şey yapmanıza gerek yok. Bunların hepsini share menüsünü açtığınızda ayarlayabiliyorsunuz. Mesela oyun deneyiminizin son on beş saniyesinde harika bir hareket yaptınız ve bunu anında kaydetmek istiyorsunuz. Ondan önceki gereksiz on beş dakikanın kaydını almanıza gerek yok. on beş saniyenin kaydını alıyorsunuz ve devam ediyorsunuz. Ve geldik kardeşlik konusuna. Evet, kardeşlik var ve ismi biraz farklı. Ayrıca PlayStation dört ana hesabınız ve PlayStation beş ana hesaplarınız birbirinden farklı. Yani kardeşlik sadece PlayStation beşte devam etmekle kalmıyor. Aynı zamanda biraz daha gelişmiş durumda. Nasıl mı? Bir kişi PlayStation dört sek hesap üzerinden Borderlands üçü açıyor. Bir kişi de PlayStation dört Primary hesap üzerinden bu oyunu açıyor. Bir kişi de PlayStation beş üzerinden Borderlands'ı açıyor ve üç kişi aynı oyuna giriyorlar. Aslında teknik olarak dört kişi de girebilir. Yani tek bir oyun alarak dört kişi iki nesilde oyunu oynayabiliyorsunuz. Yani kardeşliğe özellikle değinmek istedim. Özellikle oyun fiyatlarının ne duruma geldiğini hepimiz biliyoruz. Ve oyun fiyatları bu kadar yüksekken kardeşliğin gitmesi gerçekten bizim e, PlayStation satın almamıza direkt etki edecek noktalardan biri olacaktı. Ama dediğim gibi nesiller arası farkla dört kişiye kadar bir oyunu oynayabiliyorsunuz. Bence bu son derece önemli. Uzun süredir PlayStation oyuncularının merakla beklediği bir özellik de, hatta bugüne kadar neden yapılmadı dediği bir özellik de PlayStation beşte bulunuyor. Bu da nedir? Profil sekmesine girip oyunlarınıza göz attığınızda artık bir oyunun ne kadar süre oynadığınızı görebiliyorsunuz. Ha, bunun için PlayStation'ı beklememiz mi gerekiyordu onu bilmiyorum ama PlayStation dört ve PlayStation üç oyunlarınıza geriye uyumluluk olarak oynadığınız bütün oyunları artık saatleriyle PlayStation profil sayfanızda görebiliyorsunuz. Bu gerçekten çok güzel bir özellik olmuş ama bir yandan da keşke gelmeseydi dedim. Çünkü bu sayede Destiny'ye hayatımın bir yılını gömdüğümü öğrenmiş oldum. S S D'nin hızı sayesinde artık oyun içindeyken normalde eski nesilde izin verilmeyen tonla şeyi yapabiliyor ve etkinlikler arasında geçiş yapabiliyorsunuz. Oyun sırasında P S tuşuna bastığınızda etkinlik kartları açılıyor. Bu kartlar ilerleyişiniz, oyun rehberleri ve daha birçok konuda bilgilendirme sunuyor. Hatta destekleyen oyunlarda etkileşim seçeneğiniz bile bulunuyor. Miles Morales'te meydan okuma bölümlerini direkt bu kartlar üzerinden yapabiliyorsunuz. Veya Demon's Souls'ta boss rehberlerini izleyebiliyor veya bölümde bulunan gizli nesnelere ulaşabiliyorsunuz. Ve yine DualSense'de olduğu gibi bu da geliştiricilere kalıyor. PlayStation'ın exclusive'lerinde kesinlikle bu kartları etkin bir şekilde kullanacağımızı düşünüyorum. Ama üçüncü parti geliştiricilerinde buraya önem vermesi halinde konsol deneyimi bir üst noktaya taşınabilir.
Ve geçelim bu arkadaşa. Uzun süredir devam eden DualShock geleneği PlayStation beşte DualSense'e dönüşüyor ve titreşim motorları tarafında haptik bir geri bildirime geçiliyor. Bu özellikle telefonlarda gördüğümüz bir şey. Bir telefonun titreşimi ne kadar iyiyse size verdiği hissiyat da işte alarm çalarken falan çok daha iyi olabiliyor. Mesela ben PlayStation beşteki haptik geri bildirimi Apple Watch'a çok benzetiyorum. Daha hissel bir deneyim vaat ediyor size. Bunu gerçekten anlatmak çok zor. Bunu bir demo alanında, özellikle konsol piyasaya çıktığında kendinizin denemesi gerekiyor. Muhtemelen Astro Playroom açık olacaktır ve bu demo sekansında DualSense'i deneyeceksinizdir. Kesinlikle deneyin. Çünkü dediğim gibi bu anlatabileceğim bir şey değil ama bulunduğunuz alanı, çevreyi hissetmeniz için elinden geleni yapıyor kontrolcü. Bu nerede vaat ediyor? Çünkü ben üçüncü parti geliştiricilerin genellikle bu özellikleri kullanacağını düşünmüyorum. Çünkü neden bunu söylüyorum? PlayStation üçte gyroskop eklendi. Kaç tane oyun kullandı? Evet, Naughty Dog kullanıyor. Evet, God of War'da Santa Monica kullanıyor. Veya Detroit'te kullanıyor ama Ubisoft kullanmıyor. Ubisoft hiçbir şey kullanmıyor açıkçası. Mesela bir önceki nesilde buraya bir dokunmatik alan eklendi. Şimdi de var. Daha optimize, daha güzel görünüyor hatta. Peki kaç tane kullanıcı kullandı? Üçüncü partide bunlara çok fazla uğraşmıyorlar. Ama bence DualSense'i değerlendirmeleri gerekiyor. Oyun deneyimini arttırmak ve oyuncuları daha da oyunun içerisine sokabilmek açısından çok iyi bir arayüz olmuş. Bir kontrolcünün geldiği şu anda son nokta. Gerçekten PlayStation beşte eleştirilecek pek çok nokta olabilir. Farklı konsollarda Xbox'ta eleştirilecek pek çok nokta olabilir ama DualSense çok iyi bir oyun kontrolcüsü. Hem haptik geri bildirim hem de adaptif tetik tuşları çok iyi çalışıyorlar. Siz bir PlayStation dört oyunu oynarken hiçbir şekilde bu özellikleri hissetmiyorsunuz bu arada. DualSense tıpkı bir DualShock gibi çalışıyor ve tetik tuşlarında herhangi bir dirençle karşılaşmıyorsunuz. Ama burada farklı bir mekanizma var ve bu vida mekanizması belli oyunlara göre kendini kıstırıyor ve sizin tetik tuşlarına basmanız zorlaşıyor. Böylece ne sağlanıyor? Haptik geri bildirimle beraber birleşerek siz bir pompalı tüfek kullanıyorsanız pompalı tüfeğin nasıl ateş ettiğini bu kontrolcü size hissettirebiliyor. Bu özellikleri belli oranda Miles Morales'te kullanabildim. Ee, ağ atarken mesela tetik tuşları biraz sizi zorluyor ve daha narin olmanız gerekiyor tuşlara karşı. Size bir geri bildirim de gerçekten bulunuyor. Ama açıkçası farklı oyunlarla bunun desteklenmesi gerektiğini düşünüyorum. Bir de çok eğlendiğim bir özelliği var. Bu DualSense'te ilk defa bir Sony kontrolcüsüne mikrofon eklemişler. Daha önceden işte DualShock dörtte hoparlör Denmişti. Bu mikrofona Astro Playroom'da üfleyerek işte kontrol falan sağlayabiliyorsunuz ama bunun dışında mesela gruba katıldınız, bir arkadaş grubuna, oyun grubuna ve kulaklık setiniz yok. Arkadaşlarınızın konuşması buradaki cihaz hoparlöründen gelirken siz mikrofon üzerinden konuşabiliyorsunuz ve bunu gerçekten denedim. Arkadaşlarımın oyun grubuna katıldım ve normal oyunu nasıl oynuyorsam öyle oynamaya devam ederken konuştum ve hem seslerini net bir şekilde aldım hem de sesim net bir şekilde karşıya gitti. Elbette DualSense'in pek çok farklı özelliği var. Rahat, güzel ve benim şu ana kadar kullandığım en iyi gamepad olmuş. Daha önceden benim favorim tabii ki Xbox One S gamepad'iydi ama DualSense kesinlikle onun önüne geçmeyi başarmış. Farklı, inovatif bir şey sunuyor. Tıpkı Nintendo Switch'te olduğu gibi DualSense de bize inovatif bir nokta sunabiliyor. Ama bu özellikleri kullanmak tabii ki geliştiricilere düşüyor. Naughty Dog tabii ki kullanacaktır. Santa Monica tabii ki bu özellikleri kullanacaktır. Ama gidip Ubisoft'ta kullansın istiyorum açıkçası. Lütfen artık şu özellikleri kullan Ubisoft. Ve geçelim donanıma ve performansa. PlayStation beş donanımsal açıdan hayli güçlü bir cihaz ama konsolun en özel donanımı çok hızlı bir S S D kullanıyor olması. Bu sayede Sony PlayStation beş oyunlarında yükleme ekranlarını ortadan kaldırmayı planlıyor. Şu ana kadar iki yeni nesil oyun oynadım ve bu iki oyun özelinde konuşacak olursam PlayStation beş gerçekten de hem oyun açılış sürelerinde hem de yükleme bölümlerinde neredeyse kesintisiz bir deneyim sunuyor. Oyunun boot edilmesi saniyeler sürerken oyunun yüklenmesi ise göz açıp kapayıncaya kadar olup bitiyor. Miles Morales ise yeni neslin gücünü test edebileceğimiz en güzel örneklerden biri olmuş. Sony'nin çıkış oyunu olarak en doğru seçimlerden biri olduğunu söylemeliyim. Hızlı, açık dünya deneyimi ve gerçekten sevilen bir karakter. R D N A iki mimarisiyle gelen donanım bazlı Ray Tracing dört K çözünürlükle bir araya geldiğinde bunun üzerine bir de H D R'ı kattığınızda Miles Morales gerçekten görsel bir şölene dönüşüyor. Oyunun iki farklı modu var. Biri dinamik çözünürlükte altmış F P S ama burada Ray Tracing'i kullanamıyorsunuz. Diğer taraftan bir de Fidelity modu var. Bu moddayken de dört K Ray Tracing ve diğer bütün grafik geliştirmelerini kullanabiliyorsunuz. Ama oyunları isterseniz çözünürlük, isterseniz performans modunda oynayın. Görüntüler son derece keskin. Bu da çıkış gücünün native dört K olmasıyla bağlantılı. Ray Tracing'in etkisini ise yerdeki su birikintilerinde ve gökdelenlerin camlarındaki yansımalarda görebiliyoruz. Bir önceki Spider-Man'le karşılaştırma yaptığımızda mesela Spider-Man bir gökdelene tutunduğunda arka tarafta bir şehir silüetini görebiliyorsunuz camda yansımasını, ama arkaya bir dönüyorsunuz görüntü farklı. Bu bir tabii ki geliştirici hilesi. Şimdi arkadaki yansımayı camlarda görebiliyorsunuz.
PlayStation beşin inceleme sürecinde pek çok farklı ekranda bu cihazı denemeye gayret ettim. Bunlardan biri Samsung'un kırk dokuz inçlik eğimli ekrana sahip bir akıllı televizyonuydu. Burada genellikle denedim zaten kendi televizyonum. Diğer taraftan yine yetmiş beş hertz tazeleme hızı sunan bin seksen p'lik bir monitörde denedim. E, ofisimdeki yine yüz kırk dört hertz tazeleme hızı sunan bir monitörde denedim ama benim asıl görmek istediğim dört K yüz yirmi hertzlik bir televizyonda nasıl bir görüntü alacağımız ve bu hızın desteklenip desteklenmediğiydi. Bunun için de Samsung'un altmış beş inçlik şu anda inceleme için ofisimizde bulunan bir televizyonu denedim. Q L E D televizyonu. dört K yüz yirmi hertz desteği var bu televizyonun. Ve konsolu bağladığınızda aslında bunu destekleyen bir uygulama çalıştırmadığınız sürece konsol arayüzü ve oyunlar altmış hertz olarak çalışıyor. Ama Devil May Cry beş gibi yeni nesilde yüz yirmi hertz tazeleme hızı sunabilen bir oyuna geçtiğinizde otomatik olarak televizyon tarama hızını yüz yirmi hertz'e geçiriyor ve oyunlarınızı yüz yirmi hertz oynayabiliyorsunuz. Ve ne yalan söyleyeyim, gördüğüm görüntüden ve yeni neslin potansiyelinden gerçekten etkilendim. Ama konsolun donanım tarafında bence elinden kaçırdığı tek nokta bin dört yüz kırk p çıkış desteği. Evet, biz televizyon bazlı konuşursak genellikle yedi yüz yirmi p, gerçi yedi yüz yirmi p de artık çok fazla kalmadı. bin seksen p genel olarak, dört K yine genel olarak ama çok az da sekiz K çözünürlükler görüyoruz. Sony iki K desteğini ama kesinlikle eklemeliydi. P C oyuncuları bundan birkaç yıl öncesinde özellikle artık monitör donanımlarını en az iki K'ya çektiler. İşte burada iki K monitör kullanan oyuncuları biraz elinden kaçırdı Sony. Bu desteği bence yazılımla bir şeyle sağlaması gerekiyor. Çünkü orada da ciddi bir potansiyel var. bin seksen p, dört K, sekiz K, evet bunlar televizyonlar için önemli değerler ama işin bir de monitör tarafında iki K var. Artık bir PlayStation'da hızlı bir internet bağlantısı alabilmek için tek seçeneğimiz cihazı Ethernet kablosuyla bağlamak değil. Artık PlayStation beşte Wi-Fi altı desteği bulunuyor ve Wi-Fi altı desteği olan bir modemle ki biz Asus'un şu anda incelemekte olduğumuz A X beş bin yedi yüz Dual Band modelini kullandık ve gerçekten çok iyi performans aldık. Özellikle ileriye dönük bir teknoloji olarak Wi-Fi altı desteğinin bu cihazda bulunması bence çok önemli. Gelelim geriye uyumluluk özelliklerine. Bana kalırsa dokuzuncu neslin henüz başındayız ve bu konsollar henüz piyasaya çıkmadı, onu da hatırlatayım. Mesela Dark Souls PlayStation beşte altmış kare saniyeyi harika şekilde verirken Series X'te otuz F P S'te çalışıyor. Halbuki iki konsolunda bu oyunu altmış F P S hatta belki daha üstü çalıştırma yeteneği bulunuyor. Yani şu anda güncellemeleri bekliyoruz. Konsolların piyasaya çıkmasını bekliyoruz. Ama elimizdeki veriler de tabii ki çok önemli. PlayStation beşte sistem aslında şu an için çok basit ve pratik işliyor. Hem P S Store'da hem de kütüphanenizde sekizinci nesil oyunlarınız PlayStation dört etiketine sahipler. Bu oyunları konsolunuza indiriyor ve oynuyorsunuz. Bu kadar.
Peki geliştirme var mı? Şimdi anlatacaklarım çok önemli. Eğer bir oyuna daha önce PlayStation dört Pro kare saniye iyileştirmeleri yapıldıysa bu oyunlar kesinlikle PlayStation beşte tüm potansiyeliyle çalışıyor. Örnek olarak iki bin on sekiz yılında çıkan God of War'un PlayStation dört Pro'ya özel performans modu bulunuyor. Bu mod aktifken ortalama kırk beş F P S alabiliyordunuz. Aynı durum Ghost of Tsushima, Sekiro, Dark Souls üç gibi kare saniye oranları otuz F P S'in üzerinde olan tüm PlayStation dört oyunları için geçerli. Devil May Cry beşin PlayStation beş için özel yayınlanacak sürümünde ise yüz yirmi F P S'i görebileceğiz. Yani PlayStation dört Pro performans güncellemeleri almış bütün oyunlar PlayStation beşte altmış F P S çalışıyor. PlayStation dört Pro performans güncellemeleri olmayan oyunlarda ise durum biraz karışık. Bazılarında altmış F P S'i görüyorsunuz, bazılarında göremiyorsunuz. Yine kütüphanede Ubisoft gibi bazı geliştiricilerin oyunları satın almış olmanıza rağmen indirilemiyor ve bir kez daha satın almanız gerektiği söyleniyor. İki konsolda da geriye uyumluluk bence şu an için fena çalışmıyor ve muhtemelen önümüzdeki birkaç ay içerisinde bu özellik tam oturacaktır. Ve çok önemli olan yükleme ekranlarının geriye uyumluluk üzerindeki etkisine baktığımızda PlayStation beş oyunları PlayStation beş S S D'si ile optimize bir şekilde çalıştığı için yükleme ekranı falan görmüyorsunuz. Ama aynı durum PlayStation dört oyunları için geçerli değil. Örneklere geçelim isterseniz. Önce bir PlayStation beş oyunu olan Spider-Man Miles Morales ile başlayalım. Konsol bu oyunu yaklaşık sekiz saniyede boot ediyor. Oyuna başlamanızsa üç saniye bile sürmüyor. Yani yükleme ekranı falan yok. Kararıyor, açılıyor görüntü. Hatta oyun içerisinde yükleme ekranı gerektiren performans modu ve çözünürlük modu arasında geçiş yaparsanız bu geçiş iki saniye bile sürmüyor. Yani gerçekten korkunç bir hız. Teknik olarak Miles Morales'in logosuna basıp oyunu açmanız ve hazır hale getirmeniz on saniye bile sürmüyor. Peki PlayStation beş üzerinde çalıştırdığınız PlayStation dört oyunlarında durum nedir? Tabii ki yükleme ekranlarıyla <laughs> hayli popüler olan Red Dead Redemption ikiye bakıyoruz. Biz burada karşılaştırma olarak bir adet PlayStation beş, bir adet de PlayStation dört Pro kullandık. PlayStation beş üzerinde oyunun hem boot süresi hem de yükleme ekranı süresi hayli fark ediyor. Hatta yükleme ekranında bir dakikanın üzerinde fark var. God of War'a geçtiğimizde PlayStation beş oyunu yirmi üç saniyede boot ederken PlayStation dört kırk üç saniyede boot ediyor. Ve yükleme ekranına baktığımızda PlayStation beşte oyunun açılması yirmi dört saniye sürerken PlayStation dörtte bu süre otuz sekiz saniyeye çıkıyor. Ghost of Tsushima'da aslında çok büyük bir fark yok. kırk saniyeye elli bir saniye boot süresi, yükleme ekranında ise yirmi saniyeye yirmi beş saniye. Ve Witcher'a baktığımızda Witcher'ın özellikle Blood and Wine eklentisinde yükleme süreleri bayağı olay olmuştu. Özellikle ilk açılış süresi. Oyunun boot edilmesi PlayStation beşte yirmi sekiz saniye, PlayStation dört Pro'da kırk altı saniye sürerken yükleme ekranı PlayStation beşte otuz bir saniye sürerken PlayStation dört Pro'da bir dakika altı saniye sürüyor. Yani arada gerçekten büyük geliştirmeler var.
Daha yakın PlayStation oyunlarında, daha optimize oyunlarda bu süre azalabiliyor. Ghost of Tsushima'da olduğu gibi. Ve bu özellik şu anda bildiğim kadarıyla Xbox'ta daha iyi çalışıyor ama PlayStation'da da gayet iyi gördüğünüz üzere. Yani özetle eski oyunların yükleme ekranları söz konusu olduğunda Xbox şu an için daha hızlı yükleme ekranları sunuyor. Yeni nesil oyunlar söz konusu olduğunda da PlayStation beş hiç yükleme ekranı sunmuyor. Yani burada Xbox'la karşılaştıramıyorum çünkü şu anda e, bir Xbox yeni nesil oyunu yok. Ayrıca yeni nesil oyunları hiçbir şekilde harici disk üzerinden oynamanıza izin verilmiyor. Çünkü S S D oyunların ve sistemin çalışması için çok önemli. PlayStation içerisindeki dahili S S D'den bahsediyorum. Ama burada bana göre eksik bir nokta var ki bunu da çok ufak bir güncelleme ile Sony getirebilir. Evet, oyunlarımızı S S D üzerinden oynamak zorunda olabiliriz. Ama en azından onları bir hard diske veya başka bir iki buçuk inçlik S S D'ye arşivleyebilmemiz bence mümkün olmalıydı ve gerektiğinde hızlıca bir taraftan oyun silip diğer tarafa aktarabilmeliydik. Her seferinde sil indir sil indir yapmak zorunda olmayabilirdik. Xbox'ta bu özellik var. Bence PlayStation beşe de gelmesi gereken önemli bir arayüz özelliği. Ve kararlılığa geçersek bu kadar özellik anlattık. Peki PlayStation beş ısınıyor mu ve fan sesi çıkartıyor mu? Özellikle PlayStation dört Pro'nun ilk versiyonlarında olan o konsolun bağırması durumu PlayStation beşte yok. Evet, form faktörü olarak şu ana kadar çıkmış en büyük PlayStation ama aynı zamanda içerisinde devasa da bir fan bulunuyor. Ve geliştiriciler bu fanın devrini kendileri ayarlayabilecekler, belli güncellemeler yapabilecekler. Ayrıca kasanın bu derece büyük olması buna salonda yer bulmak isteyenler için biraz problem oluşturabilir. Ama aynı zamanda hava kanallarının genişliği ve konsolun içindeki soğutma sisteminin büyüklüğü açısından da iyi bir gelişme. Yani burada bir artı bir eksi yön var. Özetle PlayStation beş gerçekten çok iyi bir oyun konsolu. Daha şimdiden Guerrilla Games, Santa Monica stüdyoları sevilen serilerine yeni oyunları geliştiriyorlar. God of War Ragnarok ve Horizon'ın yeni oyunu önümüzdeki yıllarda bizlerle birlikte olacak. Hatta çok daha yakın bir sürede bizlerle birlikte olacak. Diğer taraftan konsolun artılarına ve eksilerine geçersek, artılarda eğer geniş bir PlayStation dört kütüphaneniz varsa, yeni nesile geçmek istiyorsanız bence tercihiniz PlayStation beş olmalı. Çünkü PlayStation dört oyunlarınızı da bu konsolda oynayabiliyorsunuz ve belli geliştirmelerden yararlanabiliyorsunuz. Ve DualSense kesinlikle dokuzuncu neslin en heyecan verici yönlerinden biri. Bu gamepad çok iyi, potansiyeli kullanıldığında bakalım neler göreceğiz. Konsolun genel gücü, potansiyeli ve hızı gerçekten de etkileyici. Arayüz PlayStation dördün aksine yağ gibi akıyor. Sony stüdyoları sekizinci nesili oyunlar bazında domine ettikleri için dokuzuncu nesilde, yani PlayStation beş neslinde de çok iyi oyunlar çıkaracağını varsayıyoruz. Aslında birazcık kendi çıtalarını aşmak zorundalar. Ve rakibinin aksine çıkış gününde beş farklı özel oyunla bizlerle buluşuyor. Ve eksilere geçersek, bence bin dört yüz kırk p Kaçırılmış çok büyük bir fırsat. Diğer taraftan geriye uyumluluk konusunda şu an için belli dengesizlikler bulunuyor. Ek depolama slotları aktif olana kadar sınırlı depolama alanımız bulunacak ve PlayStation beş ne yazık ki şu an için oyun kütüphanemizi düzenlememize ve kategorize etmemize izin vermiyor. Bence bunu da getirmeli artık. Peki siz ne düşünüyorsunuz? Şu an sekiz bin üç yüz T L çıkış fiyatına sahip bir oyun konsolu PlayStation beş. Yapabildikleri bunlar. Potansiyeli gerçekten çok iyi ve bu potansiyeli kullanırsa dokuzuncu nesilde de sekizinci nesildeki başarısını devam ettirmesi işten bile değil. Ben gerçekten konsolu çok beğendim. Potansiyeline de hayran kaldım. Ama dediğim gibi yorumlar kısmında siz de fikirlerinizi belirtirseniz çok sevinirim. Bu videomuzda sizlere PlayStation beşi anlattık. Eğer videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, Technopat'ın YouTube kanalına abone olmayı ve bizi sosyal medya hesaplarımızdan takip etmeyi unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.